Haftanın ilk yarışmacısı Derya Gün, 25 yaşında ve 1,5 aylık evli. Ardahan asıllı gelinimiz ev hanımı. Esila Bayrak, 22 yaşında ve 7 aylık evli. Tıbbi sekreterlik öğrencisi gelinimiz Erzincanlı. Esma Çetin, 22 yaşında ve 7 aylık evli. Uşaklı gelinimiz pet shop sahibi. Çağla Şahin, 28 yaşında ve 2,5 aylık evli. Arnavut asıllı gelinimiz protez tırnak uzmanı ancak çalışmıyor, ev hanımı. Fatma Nur Temeloğlu, 24 yaşında ve 1,5 yıllık evli. Haftanın en kıdemli gelini ev hanımı, memleketi ise Erzurum.